Giriş.
Sayın izleyiciler, Adana ili Feke ilçesinde Merkez İslam Mahallesi Muhtarı Şafak Köken ile iş yerinde röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kaç dönem muhtarsınız efendim?
Yeni seçildim.
Evet.
Ben babamdan devraldım. Babam 1985 yılından 2014'e kadar muhtarlık yaptı.
6 dönem, 30 yıl.
6 dönem onun yanında yetiştim.
Evet.
Onun himayesi altında yaşadık. Onun himayesinin içerisinde neler yapılacak, neler yapılmayacak, devlet dairelerinde nasıl izah edilecek konular, bunlar hakkında onun yanında yetiştirildik ve 2014 seçimlerinde 7 tane adayın karşısında ikisi bayan, iki bayan arkadaşlarla beraber seçime girdik ve bunların
Evet. Evet. Kaç oy farklı aldınız efendim? En yakın rakibe ne kadar
en rakibime 65 oy fark attım, aldım.
fark attınız? Evet. Bu da babanızdan kaynaklanan bir şey. Cuma Köken babası evet.
Evet, onun emeği ve saygınlığı benim üzerimde çoktur.
Evet. Artı
Yani onun sayesinde kazandım diyebilirim yani.
evet. Artı şunu söyleyeyim size muhtarım.
Artı
Yani ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Türkiye Genel Koordinatörü olarak, araştırmacı gazeteci yazar olarak Türkiye'nin her tarafına biz gidiyoruz. Yani yüzünüz de güzel. Yani kalbinizin temizliği yüzüne de vurmuş arkadaşım. Yani insanların yüzü aynasıdır. Anlatabildim mi?
evet.
Yani bu insanları etkiler.
Tabii.
Bunun da çok büyük etkisi olduğu kanaatindeyim. Yani davranışlarınız, efendiliğiniz, insanlara karşı davranışlarınız her şeyin önünde. Yani çünkü bu dünya gelip geçici dünya arkadaşlar. Yani biz yakınlarımıza yardım etmezsek, yardım elini uzatmazsak, hoşgörülü olmazsak insanlar bizi tercih etmez.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii, tabii.
Evet, bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Hiç kimse de bir şey götürmüyor.
Tabii, tabii.
Götürüyor mu arkadaş?
O ayet-i kerimede zaten Kur'an-ı Kerim'de açıkça bellidir yani.
Evet. Evet, bu dünyaya gelen her canlı ölümü tadacak.
Bütün canlılar ölüm tadacaktır yani.
Evet. Yani bu Feke'nin tamamı senin olsa, benim olsa veya bu muhtar arkadaşımızın olsa vakti zamanı geldiğinde göçüp gideceğiz arkadaşlar.
Tabii.
Önemli olan güzel ahlak, tatlı dil, yardımlaşmak, dayanışmak, insanlara yardım etmek, insanlar yararına bir şeyler yapmak.
Dostluk, tabii.
İşte muhtarlar da ne yapıyor?
Tabii.
İnsanların yararına bir şeyler yapmak için elini taşın altına koyuyor.
Uğraş çalışıyor. Tabii.
Eşinden, işinden zaman ayırıyor. Mahallenin veyahut da köyün sorunlarını çözmek için mücadele ediyor.
Uğraşıyoruz. Tabii.
Siyasetçileri kovalıyor. Kaymakamın yanına gidiyor. İl Belediyesi'ne gidiyor. Yani gitmediği yer kalmıyor. Belediye başkanları, şimdi belediye başkanlarına geçti biliyorsunuz.
Kalmıyor, evet.
Artık siz zaten merkez mahallesiniz.
Evet.
Efendim bu mahallemizin, İslam Mahallesi'nin altyapısı, kanalizasyonu yapılmış mı?
Yapıldı.
Ne zaman yapıldı efendim?
2005 yılından sonra yapıldı.
2005 yılında.
Evet.
Evet, çok geç kalmış yani. Ta 2005 yılına kadar merkez mahallenin.
Geç kaldı. Biz Türkiye'nin Feke olarak yani Feke olarak biz Türkiye'nin en geri kalmış bir memleketinde yaşıyoruz.
Evet. Evet. Yani şimdi
En son hizmet bizim buraya gelir. O da milletvekili arkadaşlarımız olsun, siyasetçilerimiz olsun yani.
evet. Evet.
Evet.
Feke küçük bir yer olduğu için adam buradan Tufanbeyli'yi biliyor.
Evet. Evet.
Feke'yi sorduğun zaman ya Feke nerededir diye soruyor.
Doğru, evet. Adana'daki arkadaşlarımız, yani İstanbul'daki arkadaşlar da Feke'yi bilmiyor.
Halbuki ne? Evet.
Evet, Türkiye'nin birçok yerinde.
Feke'nin içerisinden geçiyor, Feke'yi bilmiyor.
Evet.
Biz Feke'yi
Toros'ta geçiyor. Akşam baktık ben şey yedim, mantar yedim arkadaşlar. Mantar ikram ettiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu
istedim.
Konak Kuran Mahallesi muhtarının akşam misafiri oldum.
Evet.
Orada bize işte bu şey mantar yedirdiler, ikram ettiler. Çiğ de çok güzel yeniyor, pişmiş de yeniyor. Buradan Ferhat Bey ve ailesine de çok teşekkür ediyoruz.
Her şeyle mükemmel. O da işte buradaki ormanda yaşayan, yani orman köylüler içerisinde yaşayan arkadaşlar, yani köylüler diyelim yani, bu mantarın sayesinde bir ek gelir olmuş oluyor bunlara.
Evet. Evet. Çok güzel. Yani kilosu da 15 ile 20 liraya arasında gidiyor. Ancak Japonya'ya gidiyormuş Adana Havalimanı'ndan.
Evet. Evet, Japonya.
Biz de bu mantarın tanıtımını,
Bütün ilaçların bu mantar ham maddesi.
evet, artı yani hiç doğal, hiçbir şeyi yok. Doğal.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Hiçbir şey. Kendiliğinden sadece sedir ağacının fosilleşmiş, yani kökünden meydana gelen bir çeşit, yani bir meyve yani.
Evet. Kökünden meydana geliyor. Evet. Evet. Çok güzel de tadı var.
Evet.
Bütün yani işte tabii bilmek lazım. Bazı zehirli mantarlar var. Bizler bilmiyoruz. Tabii muhtar arkadaşımız ve ailesi bildiği için biz o mantarları rahatlıkla yedik.
Tabii.
Efendim, muhtarlık odamız var mı?
Muhtarlık odamız yok.
Yok. Belediye başkanına dediniz mi efendim benim muhtarlık odam yok. Yani mahallemde bir park bahçe yapsanız, buranın içine bir de muhtarlık odası yapsanız. Diğer büyük şehirlerde hep var, Adana'da mesela veya Mersin, Tarsus'ta, Mersin'de hep, yani Hatay'da.
Evet. Şimdi daha doğrusu muhtarlık odasını biz şöyle düşündük yani. Şimdi benim iş yerim olduğu için hem işimi takip ediyorum, hem burada muhtarlık işlerimi takip ediyorum yani.
Evet. Evet.
Onun için pek gerek biz duymuyoruz yani.
Evet. Gerek duymadığın için halk seni merkezi yerdesin buluyor.
Evet.
Zaten Feke'nin tam göbeğinde sayın izleyiciler.
Evet. Ha, dışarıdan bir arkadaş gelmiş olsa, misafir kalacak olmuş olsa ya alır götürür evimizde misafir ederiz. Biliyorsunuz bizim bu yörenin insanları misafirperverlerdir.
Evet. Evet. Akşam işte doğru, evet.
Sofrası açıktır.
Akşam işte
Elinde ne var ne yoksa gelen arkadaşa ikram eder yani.
evet.
Yani istediği zaman buzluğunda bulunan geçisini bile yani misafiri için kesebilen kadar bir cömert bir insanlardır yani.
Doğru, birkaç arkadaş gel. Sadece gel dedi, Feke'ye gel sana keçi keselim dediler. Bu ulaşım çalıştayında arkadaşlar.
Evet.
Ben hatırlamıyorum, ajandama yazmıştım, o da ofiste kaldı. Geçen yine Aladağ'da arkadaşlar gel keçi keselim dediler. Gittik bak gördüm gazetede araç istiyorlar. Yani muhtarlar bizi özellikle çağırıyor.
Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesini biz de insanların sorunlarını en tepeden en aşağıya kadar iletiyoruz. Artı internete atıyoruz.
Tabii en güzeli.
Orada da ömür boyu kalıyor. Yani çocuklarınız yaşadığı müddetçe sizin bu mahallede işte dedesinin bu 6 dönem yaptığını, ondan işte babasının devraldığını internette görebilecek.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Tüm şehir yasasıyla ilk mahalle muhtarı kim oldu?
Siz oldunuz efendim. Yani Şafak Köken oldu. Evet, bu yönden de çok şanslısınız.
Biz de
Tarihe geçiyorsunuz. Yani tüm şehir yasasından sonra ilk mahalle muhtarı olarak da tarihe geçiyorsunuz. Efendim, mahallemizde sosyal tesis olarak taziye evi, düğün salonu var mı?
var.
Park var mı?
Karacaoğlan kültür binamız var.
Karacaoğlan kültür binası var, evet. Çok güzel. Artı öğretmen evde sizin evet mıntıkadaymış.
Öğretmen evimizde var.
Aradım az önce öğretmen evinden yer ayırttırmak için. O da 3 kişilik oda olduğunu söyledi. Tek kişilik odayı genelde tercih ediyoruz.
Artı şimdi belediye başkanımız Sayın Ahmet Sen de belki de görmüşsünüzdür. Daha tamiratı yapılıyor.
Evet.
Misafirhane yapılıyor.
Yaptın mı misafirhane?
Otel yani.
Misafirhane yaptın mı belediye başkanı?
Yapılıyor.
Yapılıyor. Çok güzel.
Evet.
Biz evet, çok iyi.
Yani otel şeklinde. Otel şeklinde dışarıdan gelen arkadaşlar ya işletme lokalinde kalıyordu ya öğretmen evinde kalıyordu yani. Bu şeyleri önlemek için o da yeterli olmuyordu yani. Onun için halı sahamız var. Halı sahamızın bitişiğinde altı soyunma odası, üstü tesis olarak yani otel olarak yani faaliyete geçecek yakın bir zamanda.
Evet. Evet.
Bir ay falan az bir iş kaldı yani.
Çok güzel. Yani biz her yani bu gelişmemiş ilçelere mutlaka belediye başkanlarının bir konaklama yeri yapmasını istiyoruz. Yani insanlar geliyor, burada konaklayacak yer yok.
Tabii tabii.
Doğru mu efendim?
Evet. Tabii tabii.
Yani geçen mesela Yavuzeli'ne gittik, öğretmen evi yok. Arabana gittik Gaziantep'te öğretmen evi yok. Ta Gaziantep merkeze geldim 90 kilometre.
Tabii tabii.
Bir de 90 kilometre tekrar oraya dönüyorsun.
Hep bunlar birer sorundur yani.
Evet, bunlar hep sorun.
Hani biz dışarıdan gelen insanlarımıza yani işte dediğim gibi kalacak yer olmadığı için adam diyor akşama geri dönmek zorundayım ifadesini kullanıyor.
Evet. Aynen öyle. Çocuk parkı var mı efendim?
Var. Çocuk parkımız bütün mahallelerimizde hemen hemen var.
Evet. Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Adana Feke ilçesinde İslam Mahallesi Muhtarı Şafak Köken genç ve dinamik bir arkadaşımız. Bu görevi de 6 dönem muhtarlık yapan babasından devralmış. Kendisine bu dönemde başarılar diliyoruz. Bir de şunu sormak istiyorum. SSK primlerini devlet yatırıyor mu efendim? Bak büyük başlık attım. Gördünüz mü efendim? SSK primlerini devlet yatırmalı diyoruz.
Devlet tarafından yatırılmıyor. Bu çıkan yasaya göre benim anladığım kadarıyla verilen maaş ücretinin de içerisinde diye yazıyor.
Evet. Evet.
Ama devlet bunu yayınlarken yatırılacak demişti.
Evet. Evet, izleteceğim şimdi. Yatırılacak dedi yani yatırılmıyor.
Ama yatırılmıyor.
Yani evet, yatırılmıyor.
Biz kendi biz yatırıyoruz.
Biz yatırılmasını istiyoruz. Siz de istiyorsunuz değil mi efendim?
Evet tabii.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye'nin en ücra köşelerinde röportajlarına devam ediyor. Araştırmacı gazeteci Süleyman Duran olarak muhtarımıza başarılar diliyorum.